Evet arkadaşlar, Orta Asya'nın genel özellikleri ile birlikte dersimize giriş yapıyoruz. Orta Asya dediği yer Türklerin tarih sahnesine çıktıkları ana yurtlarıdır. Yani Türklerin ilk ana yurdu Orta Asya'ydı. Peki arkadaşlar, Orta Asya denilen yer günümüzde neredeymiş? Şimdi onu bir inceleyelim. Orta Asya denilen yer Anadolu coğrafyasının doğu kısmında kalan bir bölgede yer almaktadır. Yeşil renk ile gösterilen yer Orta Asya'dır. Güneyinde Hindistan ve Çin bulunmaktadır. Doğuda Tanrı Dağları, kuzeyde Altay Dağları ve Sibirya bulunmaktadır. Hemen batısında ise Hazar Denizi'nin yer aldığı coğrafyaya biz Orta Asya diyoruz. Burası Türklerin ilk ana yurduydu. Daha sonra farklı bölgelere göç edecekler ve bu göçlerden bir kısmı da Anadolu'ya olacak ve Anadolu'da yaşamaya başlayacaklar. Orta Asya'nın ikinci özelliği ise burada sert karasal iklim görülmekteydi. Bakın, karasal iklim demiyor, sert karasal iklim deniyor. Yani karasal iklimden daha soğuk bir iklime sahipmiş burası. Kış aylarında bazen eksi kırk, eksi elli derecelere kadar sıcaklıkların düştüğü söylenmektedir. Orta Asya'da kış ayları aşırı derecede soğuk, yaz ayları ise aşırı derecede sıcak olabilmekteydi. Bu da karasal iklimin bir özelliğiydi. Bunu önceki derslerimizde öğrenmiştik zaten. Ayrıca bu bölgenin bitki örtüsü bozkırdı. Geniş bozkırlar bulunurdu bu bölgede. Bu bölgede yaşayan insanların geçim kaynakları ise hayvancılıktı ve hayvanlarını geniş bozkırlarda otlatırlardı. Türklerin geçim kaynağı hayvancılık olduğu için hayvancılığa bağlı olarak göçebe bir hayat sürmüşler. Bugün burada hayvanlarını otlatmışlar, yarın farklı bir bölgeye gitmişler, orada otlatmışlar, öbür gün başka bir bölge. Yani göçebe bir hayat yaşamışlardır. Bir diğer ismiyle konar göçer bir hayata sahiplermiş. Yazın yaylalarda, kışın ise kışlaklarda yaşarlardı. Orta Asya'nın genel özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Orta Asya'dan yapılan göçlerin nedenleri ve sonuçlarını birlikte inceleyelim. İlk olarak nedenlerine bakalım. Orta Asya'nın olumsuz iklim koşulları Türklerin farklı bölgelere göç etmesinde önemli bir rol oynamıştır. Orta Asya'nın genel iklim yapısına baktığımızda kış aylarının aşırı derecede soğuk olduğunu görmekteydik. Eksi kırk, eksi elli derecelere kadar sıcaklıklar düşebiliyordu. Ve ayrıca Orta Asya'da şiddetli kuraklıklar yaşanıyordu. E şiddetli kuraklıklar yaşandığı için otlaklar da artık yetersiz kalmaya başlamıştı. E o bölgede yaşayan Türkler hayvancılık ile uğraşıyordu. E hayvanlarını otlaklarda otlatarak hayvancılık yapıyorlardı. E kuraklıkların yaşanması da hayvancılığı yapmalarını engelliyordu. Ayrıca o dönemde Çin ile komşuydu ve Çin baskısı da Türklerin farklı bölgelere göç etmesinde önemli bir rol oynayacak. Arkadaşlar bu bölgeyi Orta Asya olarak düşünelim. Burası Orta Asya olsun. Hemen doğusunda ise Çin bulunuyordu. E Çin sürekli Orta Asya'ya yani Türklere baskı kuruyordu. E bu Türklerin bu bölgeden farklı yerlere göç etmesinde rol oynayacak. Sadece Çin baskıları Orta Asya üzerinde olmayacak. Aynı zamanda boylar arasında iç mücadeleler de bu dönemde yaşanacak. Yani Türk boyları da kendi içerisinde burada mücadele edecek. Bu da Orta Asya'dan göçün sebeplerinden birisidir.
Hem Çin hem de boylar arasındaki mücadele önemli rol oynamıştır. Aşırı nüfus artışı da Türklerin bu bölgeden göç etmesinde rol oynayacak. Bakın Orta Asya coğrafyasında nüfus hızlı artmasına karşın ekonomik kaynaklar hızlı bir şekilde azalıyordu. Bu da bu bölgede yaşayan insanların yaşamını zorlaştırıyordu. Son olarak salgın hastalıkların yaygınlaşması da Türklerin Orta Asya'dan başka bölgelere göç etmesinde rol oynamıştır. Nedenlerimiz bu şekildeydi. Şimdi de sonuçlarımıza bakalım. Türkler göç ettikleri yerlerin kültürlerinden etkilendiler. Diyelim ki batıya bir göç yapıldığını düşünün. Batıda bulunan ülkelerin kültürlerinden etkilenecekler. E aynı şekilde Orta Asya kültürü de başka yerlere taşınacak. Yani Türkler gittikleri yerlerden etkilendiği gibi aynı zamanda gittikleri yerleri etkileyecekler. Üçüncü maddemiz diyor ki Türk tarihinin bir bütün halinde araştırmak zorlaştı. Ne demek istiyor bize? Şimdi Orta Asya'dan yapılan göçlere bakalım. Diyelim bir kısmı doğuya yapıldı, bir kısmı kuzeye yapıldı, bir kısmı batıya yapıldı. Neyse etrafa göçler yapıldı. Önceden Orta Asya tarihini incelemek isteyen bir bilim adamı şu bölgeye bakması yeterli oluyordu. Ama artık Türkler farklı farklı bölgelere gittikleri için Türklerin kültürünü, Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zorlaştı. Artık buralara da bakması gerekecek. O yüzden artık araştırmak daha zorlaştı. Son maddemize baktığımızda Orta Asya'nın nüfusu azalmıştır. Çünkü buradan Türkler farklı bölgelere göç etti. E göç ettikleri yerlerde ise Türk nüfusu artmıştır. Orta Asya'dan yapılan göçlerin nedenleri ve sonuçları bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şimdi de Büyük Hun Devleti yani Asya Hun Devleti'nden bahsedelim. Asya Hun Devleti tarihte bilinen ilk Türk devleti olma özelliğine sahipmiş. Bilinen ilk Türk devleti kimmiş? Asya Hun Devleti. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı ise Teoman'mış. Ancak devletin en parlak ve en güçlü dönemleri Metehan dönemidir ki Metehan dönemi çok önemlidir. Soru getirme ihtimali oldukça yüksek bir konu. O yüzden dikkat edelim. Metehan dönemine baktığımızda Orta Asya'da dağınık bir halde yaşayan Türkleri tek bir çatı altında toplamış ve Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Yani bakın o dönemde Orta Asya'ya baktığımızda Türk boyları dağınık bir halde kendi hallerinde yaşıyorlardı. Metehan çıkacak, hepsini bir araya getirip bir çatı altında toplayacak, bir bayrak altında toplayacak. Ve o bölgedeki siyasi birliği Metehan sağlayacak. Metehan'ın dünya tarihine katkılarından bir diğeri ise orduyu daha kolay yönetebilmek için onluk sistemini kurmasıdır. Onluk sistemi kuran ve dünyaya öğreten Metehan'dır. Hani onbaşı, yüzbaşı, binbaşı diye şu an dünyanın birçok ülkesinin kullandığı sisteme Metehan kurmuştur. Bir diğer özelliğe baktığımızda ise Metehan aynı zamanda devlet yönetimini kolaylaştırmak için ikili sistemi kurdu. Yani doğu-batı sistemini. Ülke toprakları çok geniş olduğu için ülkeyi iki kısma böldü.
Doğuda hükümdar, batıda ise hükümdarın kardeşi bulunmaktaydı. Doğuda güneş olduğu için doğu kutsal kabul ediliyordu ve bu yüzden doğuda hükümdar bulunuyordu. Yani Kağan bulunurdu. Batıda ise hükümdarın kardeşi bulunurdu. Peki neden ikiye bölmüşler toprakları? Çünkü topraklar çok genişti. Bu toprakları yönetmek kolay değildi. Daha kolay yönetebilmek için ikiye bölüyor ve doğuda hükümdar, batıda ise hükümdarın seçtiği kardeş bulunuyordu. Buna ise ikili sistem deniliyor. Bu dönemde Metehan gidiyor Çin'i yenilgiye uğratıyor ancak Çin'in topraklarına yerleşmiyor. Bunun nedenini bize sorabilirler. Nedenine gelecek olursak kalabalık Çin nüfusu içerisinde Türklerin kendi benliklerini kaybetmelerini önlemek. Çin çok eski kültür ve uygarlığa sahip bir ülkeydi. Nüfus olarak da oldukça kalabalık bir ülkeydi Çin. Eğer Metehan Çin'in topraklarını işgal ettikten sonra Çin'e yerleşseydi Çin'in kalabalık nüfusu kültürü içerisinde yok olup gidebilirdi. Bundan çekinecek ve bu yüzden sadece Çin'i vergiye bağlamakla yetinecek. Çinliler üzerine yaptığımız akınlar Çinlileri korkutacak ve Çinliler kendilerini korumak amacıyla meşhur Çin Seddi'ni yapacaklar. O zaman Çin Seddi'ni niye yapmış Çinler? Hun saldırılarına karşı kendilerini korumak için yapmışlar. Son olarak Metehan'ın ölümünden sonra taht kavgaları yaşanacak ve Çin baskıları sonucunda Hunlar ikiye bölünecek. Kuzey Hunları ve Güney Hunları olarak ikiye ayrılacak ve bir süre sonra Hunlar yok olacak. Asya Hun Devleti'ni genel olarak toparlamamız gerekirse, bilinen ilk Türk devleti olduğunu unutmuyoruz. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'mış ancak en parlak dönemleri Metehan dönemiymiş. Orta Asya'da bulunan Türkleri bir çatı altında toplayan Metehan'mış. Onluk sistemi ve ikili sistemi kuran da Metehan'mış. Çin'i yenilgiye uğratmış, vergiye bağlamış ancak topraklarına yerleşmemiş. Sebebi de kaybolup gitmemek içindi. Çin Seddi'ni Hun saldırılarına karşı kurmuşlar. Ancak Metehan'ın ölümünden sonra taht kavgaları çıkıyor. Çin baskıları sonucunda yok oluyorlar.